Bir yerde saklayayım seni. Burası biraz derin. Hadi gel. Hadi gel. Tutayım mı? Gel. Yardım edeyim. Hadi bakın.
Dur biraz zıplayayım.
Aferin ya, aferin. Oo, <laughs> süpersin. Hadi gel.
Bekle. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Koş. Oraya değil, diğer tarafa gidelim.
Ha.
Var ya orada da top havuzlu, oraya. Tamam mı?
Tamam.
Gel buna bin, gel. Hadi bin bin. Hadi bin.
Dur.
Tutamam. Sen bineceksin. Tut, durmaz. İn o zaman. Hadi in, başka şeye gidelim. Oldu mu bu şimdi?
Bilemiyorum.
Atla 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 atla. Hadi gel gel gel. Hadi gel Masal. Buradayım hadi. Gel. Gel saklayayım seni, gel. Masal gel saklayayım seni. Birlikte kayalım mı? Bak bak, birlikte kayalım gel. Kayalım mı?
Evet, oradan bir daha geçeyim bana.
Hayır, buraya gel ama, buraya gel gel, buradan kayacağız gel. Gel buradan kayalım seninle.
Evet.
Otur önce.
Pembeden kaya.
Tamam otur.
Son pembeden tut ben.
Tamam bekle bekle. <laughs> Hadi bir.
Say. Hayır.
Gel.
Hayır.
Buraya.
Benim hızlı mıydı?
Kaydım. Hadi. Oradan kayamam, çok hızlı. Hadi gel. Gel. Diğer büyükten kayacağız. <laughs> Buraya yat.
Ben geldim.
Ay ay ay, saklıyorum seni. Ay saklıyorum seni.
Ayaklarımı.
Evet.
Daha çok. Daha çok.
Daha mı çok? <laughs> <laughs> Aa, kayboldun ya, kayboldun.
Ya gene.
Bak kayboldun. Gitti. Masal nerede acaba? Aa, nerede acaba Masal? Hadi gel gidelim şimdi buradan. Hadi gel Masal. Gel hayatım. Gel şuna gidelim, gel. Bak şuradakine gidelim. Şu büyük. Buna mı? Tamam hadi. Bekleyeceğim ben seni, hadi.
Haydi.
Masal. Devam et, devam et. Hadi çık, çık. Beni bekle. Beni bekle. Tamam bekle, geliyorum, tamam mı? Bekle, geliyorum şimdi. Hadi geliyorum. Masal. Bekle. Gel çık.
Sen de gel.
Hadi geleceğim, çık. Gel. Şimdi karar verelim. Buradan mı? Oradan mı kayacağım? Nereden?
Oradan.
Nereden?
Sana her yerden.
O dönerden mi? Ama ondan birlikte kayamayız. Nasıl olacak? Hah, geç aşkım. Nasıl yapacağız bebeğim?
Aa, başkasına gidelim.
Tamam. Bak şu büyükten kay, büyükten. Büyükten.
Ama değil toplayayım.
Tamam geç.
Burada. Anne burada ne yapıyor?
Onlar şişirilmemiş olanlar. Birlikte kayacağız. Bekle. Bekle. Onlar kaysın. Tamam mı? Birlikte kayacağız. Beni bekle ama. Elimi tutacağım.
Yok tutma.
He?
Tutma.
Hadi gel.
Bir. Desen.
Bir dakika.
Baba.
1, 2, 3. Kay.